Bir günde biten araba serisinden G L K sona erdi. Nasıl? Hızlı bitmiş mi?
Abi çok hızlı ve çok güzel.
Bunun arabası hala boyanacak. Bahtsız Uğur sinemalarda.
Ama Ersoy abiye sormak lazım.
Yok, indiriyoruz. Sıkıntı yok. Yarın.
İndiriyor. Demin bindiriyordu, şimdi indiriyor. Arkadaşlar hatasız, boyasız gerçekten bu oldu. Çünkü tamponu bile boyanmadı. Sadece panjuru değiştik, farı değiştik. Kaputa zaten çekut sürmedik. Aa size ağır hasar. Her zaman böyle ağır hasar göremezsiniz. İçeriden yama yapıldı. Dışarıdan taş gibi. Ne oldu? Şimdi airbagçiye gidiyoruz, Bostancı'ya. Bir de cam taktık mı? Sadakallahu lazım. G L K. Kırbaçlayacağım bineceğim sana dedi ya Kemal Sunal'ın o kötü uşak. Yo, Sezercik'te miydi? Neyse. Ustam teşekkür ediyoruz. Bizi bir günde hallettin.
Güle güle abim. Güle güle binin.
E birini halletti Allah'ın. <laughs>
Hayırlı satmalar.
Hem, hemen satacağız. Edirne'ye hayırlı olsun inşallah.
Hadi bakalım.
Nerede Edirne'nin kralı?
Edirne'nin kralı aramadı. Vazgeçti herhalde.
Arabaya satamadı galiba.
Satar satar.
Satar satar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dursun bir iki ay bu arabaya.